Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. <coughs> Ben hala da bir tık hastayım. Bugün konumuz Mars'ın Koç burcuna geçişini konuşacağız. Hem de biraz 30 Mayıs'taki yeni aya atıf yapacağım ama öncesinde söylemek istediğim yine bazı şeyler var. Artık maalesef gelen zamlardan çok fazla bahsedemeyeceğiz. Çünkü alınan son kararlarda zamlardan bahsettiğimiz anda halkı kargaşaya sürüklemekten dolayı bir yıl hapis cezası ile açılabiliyor. İşte bu aynı zamanda Merkür'ün hem geri retroda oluyor olması hem de yeni ayın da gelecek olmasıyla yine İkizler Burcu'nda bir yeni ay var. Bu da kanunlardaki değişikliklere atıf yapmakla beraber maalesef bundan sonra gerçekten çiçek böcek konuşup herhalde masal anlatacağız. Tam da insanların biraz daha istediği gibi olacak. Pespembe bir tablo çizmemizi istiyorlar. Pespembe herhalde hikayeler anlatmamızı istiyorlar ama ne yazık ki ülke ne öyle bir durumda ne de ekonomi böyle bir durumda. Maalesef Allah'tan daha önce bazı şeylerin sinyallerini vermiştik. Her gün yeni bir fiyata uyanacağımız gibi, her gün artışlarla devam edeceğimiz gibi benzine yine zam geldi. Karpuz dilimle satılmaya başlandı. Domatesin tane olarak satıldığı dönemleri zaten yaşamıştık. Şimdi de karpuz dilimle satılıyor. Ama biz hiçbir şey söylemeyelim, hiçbir şey anlatmayalım. Bizler sadece astroloji konuşalım, astroloji anlatalım. Dolar yükselecek demeyelim, 30-40 olacak demeye gerek yok mesela. Ya da ekonomi giderek kötüleşecek demeye de gerek yok. Bunları anlatmayalım. Çünkü bunları anlatırsak başımıza sıkıntı alacağımız açık ki zamanında belki bunların sinyallerini vermiş olmak tek artı tarafımız. Maalesef artık giderek de konuşamayacak hale geleceğiz. Zaten bir şeyleri net olarak ifade edemiyoruz. Net ifade edemediğimiz için de indirekt konuşmakla geçiyor bazen ömrümüz. Ama yapacak bir şey yok. Yani umarım bir şeyler bir zaman düzelir ki düzelecek. Ama o düzelene kadarki sancılı geçiş devam edecek. 2022'nin konusu ne diyorum? Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Ama gün gelir artık Kurbağa Prensi de anlatır hale geliriz belki. Lütfen bu konuda çok fazla tepki vermeyin. Çünkü bizler anlatan insanlar olarak bazen Doluyoruz. Niçin doluyoruz? Çünkü anlatacak çok şeyimiz olmasına rağmen anlatamıyorken bir de bu tür şeylerle karşılaşmak gerçekten bizi sıkıştırıyor. Çünkü söyleyecek ve ifade edecek çok konu var. Evet, birileri hiç bu kötü şeyleri duymak istemiyor. Kimileri de gerçeklerle yüzleşmek istiyor. Gerçeklerle yüzleşmek insana farkındalık kazandırır ama bunu da maalesef artık yapamıyoruz. Çünkü halkı kargaşaya, endişeye sevk etmekten dolayı ekonomiyle alakalı konuşmak maalesef bir yıldan hapisle açılıyor artık. O yüzden biz her şey güzel olacak, her şey rayına oturacak, bir gün gelecek her şey düzelecek ve biz bambaşka bir dünyaya, bambaşka bir güzelliğe uyanacağız diye umut edelim. Gelelim. Jüpiter zaten Koç burcundaydı. Mars da Koç burcuna geçti. Kendi burcuna geçti. İşte o yüzden de biraz hızlanıyoruz. Mars Balık burcundaydı. Biraz geç kaldı bunları anlatmakta. Biraz yoğunluğu vardı. Instagram'daki canlı yayınlar vesaire. Mars Koç burcuna geçti. Kendi burcuna geçtiği için orada biraz daha rahat ve konforlu. En azından Koç burçlarına da daha iyi gelecek. Ateş burçlarına bir nebze iyi gelecek. O ölü, üstümüzdeki ölü toprak, halsizlik, isteksizlik, uyku hali, verimsizlik biraz daha ortadan kalkacak ve biraz daha bizi enerji dolu yapacak ama bu enerjinin içinde Mars'ın Koç'a geçmesinin çok daha başka alametleri de var diyelim. Çünkü savaş burcu, savaş sever, atikliği sever, canlı olmayı sever, hızlı olmayı sever, risk almayı sever bir Koç burcu. Dolayısıyla da gezegenin Mars, insanlar çok daha fazla risk almaya, daha konuşkan olmaya, atılımlı olmaya başlayacak. Kendimizi ifade ederken bu dönemlerde özellikle Merkür'de retro olduğu için ve 30 Mayıs'ta da yeni ay ikizlerde olduğu için kendimizi ifade ederken biraz dikkatli olmakta, işte keskin kelimeler kullanmamakta fayda var. Özellikle Mars'ın Koç'a geçmesiyle en önemli nokta Mars'ın temsil ettiği alanlar askeri alanları, sınır alanları, maalesef kazalar, orman yangınları, bu konularda dikkatli olmaya, çok kalabalık yerlerde dolaşmamaya, piknik yaptığınız zaman havalar ısınacak, biraz Afrika sıcakları gelebilir ve bu yüzden lütfen gittiğiniz yerlerde, oturduğunuz, piknik yaptığınız yerlerde dikkatli olmanıza fayda var. Etrafınızdaki lütfen torbalara da dikkat edin. Yani biraz böyle geniş açıyla etrafta bakmakta fayda var. Geniş açıyla etrafı süzmekte fayda var. Kesici aletlere dikkat, fiziksel enerji kazanacağız. İnsanlar biraz daha hepimiz bir dinçleneceğiz. Bir enerji verecek Koç burcu bize. Kaslarınıza dikkat edin, yaralanmalara dikkat edin.
Biraz daha yürekleneceğiz, cesaret kazanacağız, atılacağız. Kavgalara dikkat edin. Sokakta insanlarla kavga etmemeye özen gösterin. Çünkü Mars gezegeni biraz savaşkan bir gezegendir. O savaş enerjisi, risk enerjisi sokakta insanları daha fazla bazı olaylara karşı çıldırtabilecek düzeylere gelebilir. Patlamaları temsil eder, orman yangınlarını, askeri sınırları temsil eder Mars. Bu anlamda da hareketli bir dönem geçirme ihtimalimiz yüksek. Özellikle 5 Temmuz'a kadar Mars Koç burcunda olacak. Şimdi gelelim yeni aya. Yeni ay İkizler Burcu'ndaki, bunu Instagram'da canlı yayında cumartesi günü çok daha ayrıntılı konuşacağız. Birkaç gün sonra da siz burada tam da yeni ay dönemi burada YouTube'da izleyebilirsiniz ama Merkür zaten geri gidiyor ve yeni ayda İkizler Burcu'nda olacak. İkisi de kendi ilettiği alanda daha zeki olacağız, daha irdeleyici olacağız, daha olaylara perspektifli bakacağız, daha geniş açıyla bakacağız ama iletişimde çok fazla konuşmaktan, çok fazla cümle kurmaktan, dedikodu yapmaktan imtina edin. Çünkü bu dönemler özellikle Merkür zekayı da temsil ettiği için evet çok fazla zeka ön planda olacak. Özellikle ülkelerde siyasi gelişmeler çok hızlı olacak ama insan iletişiminde konuşurken sözlerimize dikkat etmekte, hani yaşam koçu olarak da söyleyebilirim, karma oluşturmamakta fayda var. Her sözün bir şekilde ileride bize dönebilme ihtimalimizi düşünerek, ikizler çünkü iletişimi seviyor, iletişime geçmeyi seviyor, bir araya gelmeyi seviyor, gezmeyi, eğlenmeyi seviyor ama Merkür gerilemesi olduğu için aksaklıklar yaşanması mümkün. Hızlı bir dönemin içine giriyoruz. Bu anlamda birçok insan genişlemek, açılmak, yayılmak isteyecek ama Merkür gerilemesi olduğu için istediğimiz kadar açılamayabiliriz, yayılamayabiliriz. Mümkünse 5 Haziran'dan sonra bazı işlemleri yapmakta bu anlamda fayda var. Genelde bu tür tavsiyeler vermem ama hepsi İkizler Burcu'nda toplandığı için, yani Merkür gerilemesi aynı zamanda da yeni ay İkizler'de olduğu için bazı şeylere iki katı dikkat etmekte fayda var diyorum. Buradaki en önemli konulardan biri, daha önce de söylemiştim, siyaset. Siyaset yine hızlanacak, restleşmeler olacak, karşı karşı karşıya gelmeler olacak. Herkes kozlarını çok açık şekilde oynamaya başlayacak. Açılan kozları göreceğiz, o kozları görenleri göreceğiz. Yani siyasette, özellikle Türkiye'de de dünyada da belirli açılardan siyasetin, devlet başkanlarının hızlı hareket ettiğini, devlet başkanlarıyla haberler, devlet başkanlarının yaptıkları, yapmadıkları, yapacakları ve para ve banka sistemleriyle alakalı birçok konudan ileriki dönemlerde haberdar olacağız. Yani Dolunay'da biliyorsunuz, pardon, Tutulma da Akrep Burcu'nda olduğu için bu alanlarda gerçekleşecek olaylar İkizler yeni ayında su yüzüne çıkmaya başlayacak. Yani bankalarda yapılanlar, gizli yapılanlar, yer altında yürütülen işler bu yeni ay döneminde su yüzüne çıkmaya başlayabilir. Siyaset çok hızlanacak. Değişimler olacak siyasette ileriki dönemlerde. Hem muhalefette hem ittifakta değişimler, yer değişimleri, almalar, görev değiştirmeler gibi birçok şeyle karşılaşmamız önümüzdeki dönemlerde mümkün gibi görünüyor. Haziran bu anlamda hem sıcak olacağı için lütfen lütfen tekrardan söylüyorum, dikkatli olun. Özellikle kalabalık alanlarda dikkat edin. Çünkü bir isyan, özellikle bu pozisyonlardan dolayı ara sıra insanlarda bir agresifleşme, bir restleşme, bir isyan gibi şeylerle karşılaşabiliriz. O yüzden dikkatli olmakta, insanlarla iletişim kurmakta, sosyal medyanıza, sosyal medya şifrelerinize, Merkür gerilemede olduğu için, yeni ayda ikizlerde olacağı için sosyal medyanıza dikkat edin, bilgisayar şifrelerinize dikkat edin, iletişim kurarken dikkat edin, insanlarla iletişim kurarken eleştirmeden, yargılamadan, çok fazla üstlerine gitmeden sakin sakin konuşmakta fayda var. Çünkü gökyüzü gerçekten çok karışık, çok fazla gezegen bir arada hareket ediyor. 2022 bu anlamda gerçekten benim hep söylediğim bitse de gitsek ama bir türlü gidemediğimiz bir yıl. Görecek günlerimiz vardır elbet. Mevlam güzel yazılar yazsın. Türkiye için de zor bir yıl. Özellikle hep söylediğim son çeyrek. O yüzden bu umarım yazı biraz daha sakin geçirebilirsek ki bunların deprem oluşturma özellikleri de var. Deprem oluşturma özellikleri olduğu için de maalesef deprem açısından da riskli dönemlere daha önce de konuştuğumuz gibi giriyor gibi duruyoruz. Ama Türkiye için de hem ekonomik olarak hem siyasi anlamda hem deprem anlamında oldukça zor bir yılın bundan sonraki süreçte girdiğimizi söyleyebilirim. Mevlam ne eylerse güzel eyler, vardır bir bildiği diyoruz. Ama ben bugün çok sevdim bu sözü. Bu Uğur Batı'nın inanılmaz güzel yazısını tekrardan okumak istiyorum. Profesör Doktor Uğur Batı Instagram hikayesine bir yazı paylaşmış ve benim çok hoşuma gitti. Bugün onunla bitirmek istiyorum size. Çünkü her şey bir gün muhakkak rayına girer. Bu umudu her daim taşımak durumundayız. Biliyorsunuz ki ben vatanımı, milletimi, bayrağımı çok severim ve bunun da nezdinde Pençe Kilit operasyonunda hayatını kaybeden 5 şehidimize Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Ve yine 5 şehidimiz nezdinde tüm bu vatan için hayatını kaybetmiş, bu bayrak için hayatını kaybetmiş bütün evlatlarımıza Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Bu millet, bu devlet, bu bayrak, bu toprak her zaman daim olsun, bütünlüğümüz daim olsun diyorum ve Uğur Batı'nın sözleriyle size veda edeceğim. Ve tabii ki sizi yine Allah'a emanet edeceğim. Korona, savaşlar, yıkımlar, zorluklar ya da diğer her şey. Ne olursa olsun yaşamın sesi gaddar bir haykırış değil, ipeksi, umut dolu bir fısıltı. Bize diyor ki dertlenmeyin, ölene dek yaşamak zorundasınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.